Evet, sağ olun. Sağ olun.
Ben Turkcell'den arıyorum.
Evet, buyurun.
Sizin bir telefon şakası yapılıyormuş size, doğru mu?
Evet, doğrudur aynen.
Evet,
Aradılar geçen akşam.
şikayetinizi alabilir miyim?
Aradılar ben dediler borcum borcum var diyorlar. Ben Turkcell adına kandırdılar beni ve maytap geçtiler.
Ha, anladım, anladım. Ben şikayetinizi not alabilir miyim şu an?
Tabii nasıl alacağız?
Siz şikayetinizi dile getirin, ben yazacağım.
Tamam baştan anlatayım mı?
Evet, sesiniz çok cızırtılı geliyor yalnız, algılayamıyorum sesinizi.
Tamam dur bekle beni.
Tabii bekliyorum. Çok bağırmanıza gerek yok.
Anlamayınca şey yapıyorum ben. Beni yanlış anlamıyorsun değil mi beni?
Çok yok, çok rüzgar geliyor. Biraz sesinizi ayarlarsanız kırılıyorum çünkü.
Tamam şimdi nasıl?
Şu an rüzgar geliyor beyefendi.
Aynen ben.
Aynen.
Tamam ben bağırarak konuşayım ben. Şimdi çalışıyorum ben. Kaçamıyorum başka yere ondan.
Tamam, alayım şikayetinizi.
Tamam anlatıyorum bak.
Evet, dinliyorum.
Abi şimdi akşam ben çalışıyorum. Benim numara aradı.
Evet.
Numara dedi be yazmıyor hiçbir şey.
Evet.
Dediler iyi günler falan filan işte sizle mi görüşüyorum? Evet dedim benimle görüşüyorsunuz. Dedi işte bu hatta diyor 1600 lira borcunuz var diyor. Ödemezsen icraya gelecekler.
Allah Allah. Evet.
Ondan sonra dedim ben ödemem be, ben amcık mıyım dedim öyle şey yapacağım.
Beyefendi küfür etmezsek lütfen rica edeceğim.
Tamam be işte ben dedim ödemem.
Evet.
Onlar dedi işte ödemezsen icra gelir. Abilerim gelsin o zaman. Ondan sonra bir herif aradı beni.
Evet.
İşte dedi benim kızlık soyadım falan sordu bana.
Evet.
Dedim işte böyle böyle verdim. Ondan sonra para çekmişler Turkcell'den benim adıma.
Evet.
Borç oldu 2600.
Evet.
Ondan sonra dedim bir tane kızan çekiyormuş. O kızanı bulduk orada. Kızan buldu dedi işte bu çekiyor dedim arasın beni.
Anladım.
Sonra o kızan kapadı borcu.
Evet. Beyefendi güvenliğimiz açısından size 3-5 sorumuz olacak.
Anlamadım.
Güvenliğimiz açısından size 3-5 sorumuz olacak.
Tabii şöyle bakayım.
Beyefendi en son hattınıza TL yüklemenizin üzerinden 2 ay geçti mi? Yani 2 ay oldu mu TL yükleyeli?
En son olmadı.
Anladım. İkinci soruyu soruyorum. Numaranız sıfırla mı başlıyor? 0500'le mi başlıyor? 0'la 5'le mi başlıyor?
Başında 0'la 5 var. İlkinde 0 var sonra 5.
Tamam. Bu da doğru. Evet.
Evet.
Numaranızın ilk 4 hanesi 4 haneli mi? Yani 0530'la mı devam ediyor?
Evet 0 5 uyu var işte 30 aynen doğru 4 tane var.
Tamam. Güzel. Üçüncü sorumuzu soruyorum. Namaz kılıyor musunuz acaba?
Kılmıyorum Bayramda kalıyorum ama her bayram gidiyorum.
Tamam, evet. Bayram, çünkü kamera kayıtları, caminin kamera kayıtlarından görebiliyoruz şu an onları da.
Hadi be.
Evet, caminin kamera kayıtlarından da görüyoruz. Evet, anladım beyefendi. Beyefendi sizi biraz daha camiye davet ediyoruz. Yani çok seyrek gidiyorsunuz camiye, haberiniz olsun.
Ama bak şimdi neden gidemiyorum ben, çalışıyorum çünkü. Bayramda gidiyorum bak.
An, an, Yok hayır, bizim namaz kılan üyelerimiz için %70 indirim kampanyamız var.
Boş kaldım, Cuma'da gidiyorum ama nasıl yapacağız?
O yüzden söyledim.
Hadi. Nasıl kampanya? Azım nasıl olacak şimdi?
Hemen veriyorum, hemen sesi veriyorum efendim. Kameramız otomatik olarak size aktaracak bu görüntüyü. Dinleyeceksiniz sesli olarak.
Tamam hadi.
Camiye giden her 3 vatandaştan biri iPhone 6 Plus kazanıyor. iPhone 6 Plus sizlerle. Efendim kampanyamızı dinlediniz.
Evet dinledim, çok güzel olmuş. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bu kampanyayı onaylıyorsanız 1'e basınız.
Onaylıyorum, gidiyorum camiye bundan sonra o zaman.
Tamam, 1'e basınız.
Hangi camiye gideceğiz?
Selimiye.
Ondan var sizin kamera.
Evet, Selimiye Camisi'nde bizim kameramız.
Ben şimdi gittim televizyondan bakacaksın sen.
Evet.
Gitmedim mi iptal mi olacak bu paket?
Tabii gitmezseniz ekstra ücret ödersiniz.
Şimdi o zaman nasıl yapalım? Hepsine gideceğiz mi namazda?
Tabii hepsine gideceksiniz.
Şimdi yarısına gitsek yapamıyor mu hani? Biraz %50 olur yarısına gitsek olmuyor mu öyle?
Sizi birine aktarayım ben. Bir yetkili abime aktarayım. Genel müdürümüze aktarayım. O size daha iyi bilgi versin.
Tamam ver alemini anlaşayım be. Abi veriyor musun?
Bir saniye hatta kalınız.
Evet.
Alo.
Alo.
Ne yapayım be?
İyi mi sen ne yapıyorsun?
Kampanyamızı beğendin mi?
Sen nerelisin be?
Edirne ben be ya.
Hadi be.
Tabii be.
Aa ben de hemşeri senle bize oldu bak bizim işler be.
Beğendin mi sen şeyi? Kampanyayı.
Beğendim tabii sen mi yaptın?
B yaptım be. Benim tabii hepsi.
Yapıyorsun bu işi be amına koyayım.
Bence sen kampanyayı beğenmedin ama.
Neden beğenmeyeceğim be?
Eşeğin sikinden dolayı.
Amına.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Bakıyorum saate. 2 dakika sonra Halil Söyletmez'in yayını var. Halil Söyletmez sizlerle olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Son 1 dakika artık. 4300, 4400 kişiyle yayını kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum izleyen herkese. Bu arada Ömer Mert Yanmaz 1. sırada, 2. sırada Hüseyin Aslan, 3. sırada Fırat Uğur, 4. sırada Çağatay, 5. sırada Ayda. Ayda 93'lü. Evet. Çok teşekkür ederim izleyene, herkese. Halil Söyletmez'e geçebilirsiniz. <clears throat> Bizim yayınımız bu.